Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bugün Google Hileleri 2 çekeceğiz ama ondan önce size bir şey diyeceğim. Bekleyin, şöyle bir koyayım. Arkadaşlar, videolarımız bildiğiniz üzere çok izleniyor. Like'ı az. Abone olmuyorsunuz. Bakın, abone olursanız ne olur? Para gelir. Para gelirse ne olur? Kamera alırız. Kamera gelirse ne olur? Gene abone artar. Biz zengin oluruz. Siz kalırsınız öyle.
<laughs> ya çekiliş yaparız.
Nasıl mantık?
Arkadaşlar 24 aboneydik ve 21 aboneye düştük.
Aynen. Evet.
Bu yüzden çok ama çok
Arkadaşlar benim de diş çekme videomu istiyorsanız tam tamına 51 like istiyorum.
Tamam, ses olun. Şimdi o zaman hadi başlayalım. Google Hileleri 2. Let's go. Tut. Ya da yok ya, ben şu anda tutarım.
ben tutabilir miyim?
Ya hayır.
Bakın, öncelikle Hacker Prank Simulator yazıyorsunuz. En iyi hacker ekranı oluyor arkadaşlar. Bakın mesela şuradan otomatik dediğinizde One nine problem.
Aynen. Artık dünyayı siz yapın. İstediğiniz sen dünyayı ne?
Bakın kendi kendine yazıyor.
İsterseniz dünyayı patlatıyorsunuz değil mi?
Evet, bakın şurada nükleer şeylerin şemaları var arkadaşlar.
Ayarları var.
Bakın şunları bir silelim.
Nükleer bomba patlasana. Hadi <laughs> Nereye atalım?
Bum.
Rusya'ya. <laughs> Amerika.
<laughs> Çin'e Çin'e. <laughs>
Evet. <laughs> Doğru.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi. Nükleer bomba.
Telefonumuzu patlatacak.
Bu gerçek ama değil mi şeyde yani?
Yok lan, öylesine koymuşlar.
Arkadaşlar telefonumuzu patlatacak. Bataryalarla oynayacak.
Evet ama gerçekte değil.
Şimdi ikincisine geçelim arkadaşlar. İkincisi de Pointer Pointer.
Pointer pointer.
O ne be?
Şu arkadaşlar.
Roblox'taki point point.
<laughs> Bakın.
Bir tane oyun Roblox.
Bakın şu anda gördüğünüz gibi bir dakika, şunu bir silelim.
Arkadaşlar biz dün bununla çok güldük ya.
Evet. Bakın.
Hazır olun. <laughs> O tip ne lan?
Bence içmiş bu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şu gözlere bakarsak.
Aynen. Şunu oraya koy.
Aha, amca ne yapıyor ya?
<laughs> Uzay var orada.
Şimdi hoppa.
Telefon lazım bize ama. Tamam.
Şey.
Tamam, annem gün alırız ya, sıkıntı yok.
<laughs> Ya o ne lan?
Aha. Oy abi. Şunu gözlere Özlem'le gel gel. Adamın gözlere bir bak.
Çüş.
Özlem'le gel. Baksana.
Kırmızı.
Kıpkırmızı kırmızı. Neyse.
Tamam, bakarım hocam.
Şimdi diğerine geçelim. Ama öncelikle onu ben bir adını unuttum. Hemen gelelim. Dondurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikincisi de Zoom Quit.
Arkadaşlar siz. Evet.
Bakın arkadaşlar, şimdi size söylüyorum. Bunu eğer bilgisayarınız varsa bunu çok uzun bir süre izlemeyin.
Ne? Ya 10 dakika izlemeyin yoksa
Aynen 10-15 dakika izlemeyin yoksa
günde 2 saat bunu izlersiniz, bağımlısı olur.
evet, bağımlılık ediyormuş. Şimdi bekleyin, yükleniyor.
Biz bir 30 31 dakika izleyeceğiz. <laughs> Ya, yok bir <laughs> yok yok yok.
Çünkü biz baştan bağımlısı olduk.
Yok 1 dakika 30 saniye ya da 1 dakika onu söyleyecektim.
Bakın şöyle gidiyor arkadaşlar. Sonsuzmuş bu.
Arkadaşlar da gözlerinizi kırpın yoksa bağımlılık yapar.
Yo ne fark eder?
Alakası yok onunla.
Aynen alakası yok.
Bakın şu adama. Oh yeah.
Adama <laughs> aynı ben.
Motor kaldı. Arkadaşlar bakın mesela bak şuradaki çok korkunç.
Arkadaşlar top Efe.
<laughs> Sofi ve değil.
Ca gidiyoruz.
Arkadaşlar bu da canavar Ali.
De canavar değil.
Gidiyoruz.
Bursa'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Bursa'ya.
<laughs> Böyle.
Arkadaşlar özellikle şu ormanda korkunç şeyler var. Bakın mesela göstereyim size bir tanesini, kapatalım. Çok fazla uzun süre olmasın.
<laughs> Sonra bam.
Bakın arkadaşlar, bak şuradaki ağaca. Bakın gördünüz mü cini?
Aynen.
Şeytan! Yılan! Neyse. Buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Diğer Google hilemize geçeceğiz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar.
G, N, N, N.
Şimdi hilemiz.
Grafit, grafit, grafit yazıyoruz.
Google Gravity yazıyoruz ve ilkine giriyoruz.
<laughs> Ve ne çıkıyor?
Dıkşın.
Şimdi döveceğiz Google'ı. <laughs>
Ananı avradını.
Seveyim.
Hep yanlış şeyler çıkartıyordum.
Arkadaşlar bu arada biz ikincisini yapmıştık, <laughs> olmadı.
Evet, videoyu ben mal gibi sildim.
Evet. <laughs> Kerem'dir, yine yapamıyor.
Bakın şu anda Efe'yi duvardan duvara vuruyorum.
Bir de ben vurayım mı?
Arkadaşlar bu Efe. Bak şuradaki arkadaşlar.
Yazsana, yazal.
O harfi var ya işte o Efe.
Top çünkü. <laughs> Ama bakın arkadaşlar, bakın şuradakini görüyor musunuz?
<laughs>
Bakın.
Hala yazamıyoruz.
Bakın.
Efe yazsana oraya.
Yazılmıyor. Bekle. Üstüne basmayı. Aa bakın çünkü tersmiş.
Top Efe yaz. Top Efe.
Hala ters. Bakın arkadaşlar hala yazılıyor.
<laughs> Sıra bende. Bir dakika, ben de deneyeceğim eğlen.
Hayır denemeyeceksin.
Evet.
Evet. Hayır denemeyeceksin.
Nasıl?
Diğer ki bölüme geçelim.
Bak bakın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dedim, bak videoya en baştan başlıyorum ortalarında.
Evet.
Bakın şimdi Google'ın 1998 sürümüne bakacağız.
Evet.
Gördünüz mü?
Bakın. Şimdi yazalım bir şeyler.
Mesela Google'dan Google'ı aratalım.
Topi Faisal, Topi Faisal.
Yok yok dur dur bekle.
Gerçekten olur mu bir şeyler çıkıyor?
Bilmem.
Ne yazalım?
V D O.
V Efe.
Ana çıktı ya lan.
Aynen.
Oha.
Dur. Hayır bakın şimdi bakın. Tek yapacağım.
Topi Fe. <laughs>
Google'dan Google'ı aratacağım.
Google'dan Google. Minik Google'dan en eski Google. <laughs>
<laughs> Ana yazılar döndü.
Ne oluyor lan?
Oha. Her şey ters oldu bakın.
Ne oluyor? Aynen diyorsun.
Şöyle.
<laughs> Ne oluyor lan?
Oha.
Google yazısı bile.
<laughs> Bilgisayarı çökerttik.
<laughs> Bir üçgen. Şu an Google çıldırıyor. Google yazacak. Google çıldırıyor.
Ters döndü resmen.
Hadi bu öbür yerine geçelim ya.
Hadi öbürüne geçelim.
Ama biz ya kandırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bak gene bugün dedim, Efe sıçacağım ağzına.
<laughs> Bugün arkadaşlar.
Her başlayışımda bugün.
Devam et. <laughs>
<laughs> Kaç gün geçti lan?
Bir saniye geçti aradan onlar da.
Neyse şimdi bakın arkadaşlar şuraya bekleyin.
Şuraya Amudem Bemidim yazıyoruz.
<laughs>
Lan video çekemiyoruz. Arkadaşlar az önce öldük.
Arkadaşlar 5 dakika güldük.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar şurada.
Evet. Şu an öküzler büküşler yazıyoruz.
Evet orada. <laughs> Neyse Breathing Exercise. Bakın şurada biraz.
Ecreşiş.
Bakın bakın arkadaşlar tam oldu. Breathing Exercise.
<laughs> Egzersiz, ercersiz.
Öylece işte. Şimdi bakın arkadaşlar burada bir dakika boyunca nefes alacağız. Başlatalım.
Evet ama adamlar bizi görmüyorlar. Biz kandırdığımız sanıyor.
<laughs>
<laughs> Yapamıyorum. Götümden yapıyorum ben.
Yetmiyor, nefesim yetmiyor. Öldü mü? <laughs> Bir yapsana, bir yaparken çeksene.
Tamam. Bir şey olmuş bitsin. Bir dakika yapıyorum şimdi.
<laughs> Evet çocuk.
Salak salak.
Neyse hadi diğer hilemize geçelim. Evet diğer hilemizdeyiz. Bugün şimdi bak gene az kalsın bugün diyordum gene.
Google zıpla. Google zıplar yazıyoruz.
Zıpır. <laughs>
Geber.
Zıptır. Sıktır.
Bakın.
Bu çıkıyor.
Dükkanım açık.
Girin.
Google açıktır arkadaşlar.
Yazabiliyor muyuz?
O.
Yazabiliyor muyuz böyle? Oo, hem soyarak yaz.
Ama tersten.
Eşhedü en la ilahe illallah. Ya.
Dur oğlum tersten. Dur bekle.
Efe.
Kerem'i tersten yazacağım.
Aynen.
Merak oluyor.
Efe yaz.
Dur.
Kerkek.
M.
Rek.
Bu baştan ters arkadaş. Benimle alakası yok.
Nereye Kerem?
Lanca şeyce Rusya yazı Rusya yazı Rusyaca yazı söyleyemedim.
O.
Rusyaca yazı gibi göründü.
Ne diyorsun lan sen?
Ana oha. Bu ne lan? Bakın arkadaşlar böyle yazılıyor buradaki Google'da. Zıpır. Hır.
12 yazdı. Kerem yaşı.
Ben 13'üm.
Ben onu.
Şimdi diğer hilemize geçeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet. Hepiniz dedi. Bu sefer de o dedi ama. <laughs> Şimdi diğer hilemiz ve son hilemiz. Annenin yerine ben mi sana vursam acaba?
Arkadaşlar bu tam tamına bir gerizekalı.
Şimdi bakın.
Buna bir tokat, bir tokat, bir tokat.
Arkadaşlar bu seni gebertirim çocuk.
Gerisi bıçaklar değil.
Susun hadi ya.
Arkadaşım tet var.
Bakın arkadaşlar buraya sinek yazıyorsunuz.
Evet.
Yani sinek.
Sinek. Sinek.
<laughs> Niye olmadı? Niye yazamadım ananı?
Sinek.
O zaman başka bakın mesela.
Sinek sinek.
Paçk Man. Paçk man.
Başım Baktığımdan.
Bakın şuraya oyna dediğinizde.
Sanki bilmiyor.
Bu niye bu kadar küçük?
Arkadaşlar çok büyük ya. Arkadaşlar niye
Arkadaşlar çok büyük ya. Yani her şey kocaman.
yakınlaştır şunu.
<laughs> Yakınlaştır şunu.
Şöyle. Aynen.
Neden bu kadar büyük ya Google?
Ananın.
Gözükmüyor lan. <laughs> Gözükmüyor.
Esas ben sizi yiyeceğim.
Böyle ya.
Oğlum tamam dur bekle, ben görüyorum, merak etme.
Ya çekemiyorum, görüyorum.
Oğlum dur bir. Bak.
Gözükmüyor. <laughs> Ya yapma. 10 dakika oldu.
Arkadaşlar.
Seni göremiyorum.
Oh, yedim seni de.
Arkadaşlar.
Ya yap.
Ecem bir çek.
Evet.
Evet Ecem.
<laughs> Evet Ecem, kuracağım.
Ananı.
Zaten gözükmüyor.
Öldüm neyse.
Çocuk kadın, çocuk kadın.
Arkadaşlar şu anı çeken. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Bu video beğenmeyi ve dislike atmayı unutmayın.
Sonuna geldik.
<laughs> Atıyorlar.
Bizim de bir farkımız olsun. Dislike atın lan.
<laughs> Evet.
Neyse tamam susun, ben bitireyim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Hayır, ben bize abone olmayın, bize dislike atın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmeyi değil. <laughs>